Ve Fenerbahçe Samet Akaydın transferinde mutlu sona ulaştı. Sarı-Lacivertliler deneyimli stoper için Adana Demirspor'la söz kesti. Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor'un da peşinde olduğu Samet Akaydın son dakika pürüzü çıkmaması halinde Fenerbahçe'ye imza atacak. Bu sezon sergilediği performansla herkesi kendine hayran bırakan ve dört büyüklerin de bir süredir peşinde koşturan Samet Akaydın için Fenerbahçe bir adım önde. Ara transferde savunmaya takviye yapmak isteyen Sarı-Lacivertliler, Jesus'un da patron Jesus'un da onay verdiği milli stoper için Adana Demirspor'a talip olduklarını iletti ve oyuncu ile görüşmek için izin istedi. Şu an için rakamların netleşmediği ama Fenerbahçe'nin artık bu transferde ezeli rakiplerini geride bıraktığı belirtiliyor. yirmi sekiz yaşındaki savunmacı da Fenerbahçe'de oynamak istiyor. Samet Akaydın, "Fenerbahçe benim için bir fırsat, transferim için kolaylık göstermenizi istiyorum" diyerek kulübünden izin bile istemiş. Adana Demirspor yirmi sekiz yaşındaki futbolcuyu iki bin yirmi yirmi bir sezonunun ara transfer döneminde Keçiören Gücü'nden dört yüz yetmiş bir bin euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Gösterdiği performansla bu sezon Adana Demir'in stoperdeki lideri konumunda. Fenerbahçe'ye yerli bir stoper gerekiyorsa Samet Akaydın doğru bir isim olacaktır. Adana Demirspor'da kısa sürede yakaladığı çıkışla dikkat çeken Samet Akaydın, Mavi Şimşekler'de çıktığı toplam elli dört maçta dört gollük katkı verdi.